Ajanların sadece smoking giyip hızlı arabalar kullandığını düşünüyorsanız, asıl hikayeyi kaçırıyorsunuz demektir. Tarihin en büyük oyun kurucularından bazıları gizli görevdeydi. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda İngiliz ajanı Kim Philby, aslında Sovyetler için çalışan bir çifte ajandı. Hadi onların dünyasına adım atalım. En iyi casus stratejilerini konuşalım. Örneğin, Mata Hari kılık değiştirme konusundaki ustalığıyla ünlüydü ve farklı kimliklerle düşman hatlarının arkasına sızabiliyordu. İlk olarak, kılık değiştirmeler. Mata Hari gibi casuslar düşmanların arasından sıyrılmak için görünümlerini değiştirirdi. Sonra, şifreli mesajlar. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan Enigma makinesiyle Almanlar mesajlarını gizlerdi. Müttefikler ise bu şifreyi çözerek savaşın seyrini değiştirdi. Ve çift taraflı ajan numarası. Kim Philby gibi isimler her iki tarafa da sadıkmış gibi davranarak bilgi akışını yönlendirdi. Bu numaralar sadece havalı gelmekle kalmadı, savaşları şekillendirdi, imparatorlukları yıktı ve hatta hayat kurtardı. Yani, bir dahaki sefere bir casus hakkında çılgın bir hikaye duyduğunuzda, unutmayın, bazen bir gölge dünyayı değiştirebilir.